En sonunda aracımı servisten teslim alabildim. Yapılan işlemler ve fiyatlarını sizlere belirtmek istiyorum. Aracımızda Fiat arması değişmiş 410 lira. Far değişmiş 3240 lira. Bu fiyatlar ayrıca KDV dahil değil. Radyatör panjuru değişmiş 996 lira. Tamponumuzun içerisinde yer alan ön darbe önleyici travers değişmiş 905 lira. Davlumbazda da kırık varmış. Davlumbaz da değişmiş. Davlumbaz da 211 lira. Bir takım klips, akıllı civata ve pimler kullanılmış. Onların da düşük miktarda fiyatları yer alıyor. Ampulümüz değişmiş. H7 ampul, Osram ampul takılmış 52 lira. Sinyal değişmiş 10 lira ve tampon braketi değişmiş 70 lira. Aracımızda tüm bu işlemler yapılmış. KDV ile birlikte de 7000 liralık bir masraf gözüküyor. Bunun içerisinde tampondaki işçilik yazılı değil. Ayrıca tampon da düzeltilip boyanmıştı. Tamponda da hasar vardı çünkü. Onlar yer almıyor. Artı işçilik de yazılmamış. Bu şekilde bir fiyat çıkartılmış. Ama baktığımız zaman aracımız aynı eski haline geldi. Sanki hiç kaza yapmamış gibi. Metal aksamlarda herhangi bir boyaya yer verilmemiş. Sadece şurada nokta şeklinde bir rötuş yapılmış. Onun haricinde herhangi bir boya işlemi yapılmamış. Çamurluklarımız boyanmamış yani. Sadece tamponumuz macunlanıp boyanmış. Onun haricinde boyalık bir işlem yok. Plastik aksamda değişenler var. Metal aksamda da değişen herhangi bir işlem yok.